Abi nasıl bu kadar yakışıklı olabiliyorsun?
Öğreneceğin çok şey var.
Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla. Takılırım çengelde. Çünkü çok yakışıklıyım. Yakışıklılar takılırmış çengelde. Duyamıyorum, ne dedim? Çengelde. Duyamıyorum, ne dedim? Çengelde. Of abi, yine kızlarlayım gene. Gene. Takılırım barlarda, klaplarda yine. Ben çok yakışıklıyım. Çünkü kızlarla takılırım. Bütün yakışıklılar kızlarla takılamaz ama ben takılırım. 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 Takılırım, takılırım, takılırım. <laughs> Dünyanın en saçma şarkısı falan bu. Aa, seksen altı yaşında var. Anneannem, anneannem. Hepimiz takılırız barlarda. Ben ve anneannem. Bir de sarışın kardeşim var, ismi ne?
Baran.
Bir de sarışın kardeşim var, ismi ne?
Baran.
İsmi ne?
Baran.
Ritimle söylesene.
Baran.
İsmi ne?
Baran.
Daha hızlı, ismi ne? Baran.
Baran.
Baran, hiçbir şey anlamıyorsun. Baran mı uyuyacak? Ama ben uyumam çünkü ben çok yakışıklıyım. Yeah. Kızlarla takılırım hep club locaların diye. Yeah. <laughs> Buraya kahve bulamadım ama mükemmelim. Yeah. Çünkü ben en mükemmelim ve en yakışıklı. Yeah. Yeah. Yeah.
Aa Berkcan!